Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık tel tel ayrılan nefis bir açma tarifi hazırladım. Bu tarifi denedikten sonra hazır satılan açmalardan çok daha yumuşacık, çok daha lezzetli açmalar hazırlayabileceğinizi göreceksiniz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak bir paket instant mayayı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker ekledim. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Maya ve şeker eriyinceye kadar spatulamla güzelce karıştırıyorum. Maya ve şeker eriyinceye kadar iyice karıştırdıktan sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurtanın akını ekliyorum. Yumurtanın sarılarını açmaların üzerine sürmek için kenara ayırdım. Eklemiş olduğum malzemeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Sizlerin de ununuzu mutlaka azar azar kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Açma hamurumuzun hafiften ele yapışan olabildiğince yumuşacık bir kıvamda olması gerekiyor. Ben bu tarifte toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Hamuru kabaca toparladıktan sonra şimdi tezgahın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru ne kadar pürüzsüz bir kıvamda yoğurursanız yaptığınız hamur işinden o kadar iyi sonuçlar alırsınız. Ben hamuru istediğim kıvama gelinceye kadar 5 dakika boyunca tezgahın üzerinde yoğurdum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Tamamen pürüzsüz bir kıvamda. Şimdi hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine alıyorum. Hamurun streç filme yapışmaması için üzerine çok az miktarda yağ dökebilirsiniz. Ben bardağın içerisinde kalan sıvı yağını hamurun üzerine döktüm ve her yerine elimle güzelce sürüyorum. Daha sonra hamurun üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum.
Hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer aceleniz varsa fırınınızı 50 derecede ısıtıp hamurunuzu kısa süre içerisinde fırında mayalandırabilirsiniz. Benim hamurum oda sıcaklığında 1,5 saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için ikinci kez kısa bir süre yoğuruyorum. Daha sonra hamuru tekrardan tezgahın üzerine alıyorum ve yuvarlak bir form verdikten sonra hamuru 12 eşit parça olacak şekilde keserek bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Bu tariften toplamda 12 tane bir tepsi dolusu açmalar hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğururken çok fazla malzeme kullanmadık. Çok ekonomik, çok da bereketli bir tarif. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde çok çok beğeneceksiniz ve favori tarifleriniz arasında olacaktır. Bu arada hamurumuz oldukça yumuşacık bir kıvamda olduğu için bezelerinizi hazırlarken elinize yapışabilir. Hamurun elinize yapışmaması için yanınıza çok az miktarda sıvı yağ alarak elinize sıvı yağ sürüp hamurunuzu bezeleyebilirsiniz. Veya sıvı yağ kullanmak istemezseniz hamurun üzerine çok az miktarda un serpiştirerek bezelerinizi hazırlayabilirsiniz. Bu sayede bezeler elinize yapışmayacaktır. Ben bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra yanıma çeyrek çay bardağı sıvı yağını aldım. Böyle bir tabağın içerisine ilk olarak biraz sıvı yağ sürüyorum. Daha sonra da hazırladığım bezeleri tabağın içerisine alıyorum. Daha sonra bezelerin üzerine de elimle biraz sıvı yağ sürüyorum. Bu sayede hamurumuz kolaylıkla açılacaktır. Bezelerin üzerine sıvı yağını sürdükten sonra bir streç filmle kapatarak 15 dakika önceden ısıttığım 50 derece fırında bekletiyorum. Bezeleri 50 derece ısıtmış olduğum fırında 15 dakika beklettim. Hamur kendini daha da saldı ve daha da yumuşacık bir kıvama geldi. Şimdi kolaylıkla açılacaktır. Bezelerin üzerine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını azar azar ilave ediyorum.
Bu aşamada çok fazla tereyağı kullanmıyorum. Sadece 75 gram tereyağı kullandım. Dilerseniz sizler tereyağı yerine aynı ölçüde margarin de kullanabilirsiniz. Şimdi bezelerden bir tanesini aldım ve tezgahımın üzerini de çok az miktarda sıvı yağ ile yağladım. Almış olduğum bezeyi elimle servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açtıktan sonra da rulo şeklinde sarıp tekrar kenara alıyorum. Bezelerimin hepsi bitinceye kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Hamuru servis tabağı büyüklüğünde açıyorum ve rulo şeklinde sarıp kenara alıyorum. Zaten hamurumuz o kadar yumuşacık bir kıvamdaki daha elimle üzerine dokunduğum an kendiliğinden açılıyor. Hamuru kısa süre içerisinde açıp hepsini rulo yaptım ve kenara aldım. Şimdi artık açma şeklini vermeye başlıyorum. Fırın tepsisini yanıma aldıktan sonra hazırladığım hamuru ters yönde buruyorum. Daha sonra uç kısımlarını birleştirip açma şeklini veriyorum ve altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Zaten hamur beklediği için biraz daha kendini saldı ve kolaylıkla şekil alıyor. Açmaların hepsine şekil verdikten sonra iki katına çıkıncaya kadar tepsi mayası için bekleteceğim. Açmaların daha hızlı mayalanması için ısıtmış olduğum 50 derece fırına götürüyorum ve iki katına çıkıncaya kadar fırında bekletiyorum. Açmaları fırında 20 dakika beklettim. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardılar. Şimdi açmaların üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı da sütü ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra açmaların mayasını söndürmeden yavaş hareketlerle üzerine sürüyorum. Fırınımı da ısınması için 180 dereceye ayarladım. Açmalarımı önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırında pişireceğim. Açmaların mayasını söndürmeden dikkatli bir şekilde yumurta sarılarını sürdükten sonra üzerine biraz da mavi haşhaş serpiştiriyorum. Dilerseniz sizler sade olarak da pişirebilirsiniz veya çörek otu susam da serpiştirebilirsiniz. Ben açmaların üzerine haşhaşı serpiştirdikten sonra şimdi pişirmek için fırınıma götürüyorum.
Açmaların altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Pişerken açmalar biraz daha kabardılar. Pamuk gibi yumuşacık tel tel ayrılan nefis bir açma tarifi oldu. İnanın hazır satılan açmalardan çok daha yumuşacık, çok daha lezzetli bir açma tarifi. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şöyle bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinde kesinlikle hamurlaşma yok. Kat kat ve tel tel ayrılan pamuk gibi yumuşacık muhteşem bir açma tarifi oldu. İnanın bu tarifi denedikten sonra artık başka açma tariflerine kesinlikle bakmayacaksınız. Ne kadar yumuşacık bir açma olduğunu görüyorsunuz. Böylesini pastanelerde bile bulamazsınız. Bence hemen şimdi kaydedin ki elinizin altında dursun. Daha sonradan bu tarifi aramayın. Bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.